Merhaba. Erdoğan'ın başarı sırlarından biri kendi hatalarını başkalarının üzerine yıkma kabiliyeti. Türkiye'nin gelmiş geçmiş en kibirli lideri olarak belediye başkan adaylarına kibrin zararlarını anlatabiliyor mesela. İstanbul'u çeyrek asırdır onun zihniyeti yönetiyor ama o İstanbul'un aşırı betonlaşmasından yakınıyor. Kaçak binalara ruhsat veren kendi iktidarı ama o yıkılan binanın kaçak inşaat olmasından şikayet ediyor. Türkiye tarımını bitiren kendi partisi ve o pazarda fiyatların artışına isyan ediyor. Bu yolla hem sorunlarda iktidarın sorumluluğunu gizliyor hem de sorunun sorumlusu olarak muhalefeti, dış güçleri, hainleri, bölücüleri gösterebiliyor. Sebze meyve fiyatlarındaki son artışın ardından yaşanan tartışmalar Erdoğan'ın bir kez daha aynı oyunu oynadığının göstergesi. Biraz ucuza domates alabilmek için saatlerce kuyrukta beklemeye razı olan bazı vatandaşlar tarımı bitme noktasına getiren politikaları sorgulayacağına dış güçlerin saldırısına direneceğiz söylemine sığınıyor. Bu etkili bir propagandanın berbat bir ekonomi politikasını bile örtebileceğine en iyi kanıt. Ancak acaba bunu söyleyenler gerçekten yaşadıkları yoksulluğun düşüşe geçmiş bir iktidarın yanlış politikalarından değil de onu devirmeye çalışan gizli güçlerden kaynaklandığına samimiyetle inanıyor mu? Yoksa iktidardan beklentileri ya da kutuplaşmanın sağladığı kimlik mi onlara bunu söyletiyor? Aynı kuyrukta görüş beyan edenlerin bir kısmının A K P seçmeni olmakla birlikte hayat pahalılığından yakındığını da görüyoruz. Sanırım hem bu seçimin hem ülkenin geleceğini iktidarla muhalefet arasındaki mücadeleden ziyade A K P tabanındaki bu kırılma belirleyecek. Erdoğan'ın isterse aya dört şeritli yol yapabileceğine inandırılmış seçmen, bakalım ne zaman o kadar güçlüyse neden dış güçlerin oyununu bozmuyor sorusunu soracak.